Arkadaşlar bugün sizlere bükme çorba tarifi vereceğim. Yalnız bu bükme çorbayı elde açtık. Difrize, buzluğa kaldırdık. Şimdi de kullanmak istediğim için hemen buzluktan çıkarttım. Yaklaşık bir 10 dakika öncesinde çıkartmış oldum. İsterseniz hemen malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Büyük bir kase kadar mantı, bir yemek kaşığı dolusu Antep domates salçası, bir yemek kaşığı kadar da Antep biber salçası, bir yemek kaşığı kadar katı yağ, görmüş olduğunuz gibi yarım çay bardağına yakın sıvı yağ ve bir çay kaşığı kadar da ne yapıyoruz? Limon tuzu ekleyeceğiz. Ve bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyerek yemeğimizi yapmış olacağız. Dilerseniz yakından görelim. Evet, öncelikle sıvı yağ ve katı yağımı ekliyorum. İnanın çok basit yapılıyor arkadaşlar. Yeter ki öncesinde elinizin altında daha önceden yapıp hazırlayıp da dolaba koymuş olduğunuz ya da hazır almış olduğunuz mantı oluşsun. Evet, bu yağlarım eridiği zaman, ısındığı zaman salçalarımı ekleyeceğim ve içerisine sarımsak katacağım arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Hemen birer yemek kaşığı salçalarımızı ekliyoruz. Yağımızda güzelce salçalarımızı kavuruyoruz. Dileyen olursa tereyağı da ekleyebilir katı margarin kısmına. Çok lezzetli oluyor. Ev yapımı olduğu için ayrı bir lezzeti var ama dışarıdan satın aldığımızda da güzel oluyor arkadaşlar. Denediğim için biliyorum. Yeter ki yapmak isteyelim. İnanın bana, herkesin el lezzeti de çok güzeldir mutlaka. O yüzden el lezzeti dediğimiz bir şey de var. Ben ona da inanıyorum. Çok lezzetli bir şekilde yapıp yemekten yanayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi salçamı kavuruyorum. Şimdi ne yapıyorum? İçerisine sarımsağımı ekliyorum. Büyük bir diş. Sadece bir tane büyük bir diş sarımsağımı rendeledim ve şu anda kavuruyorum. Harika bir koku geliyor bu arada burnuma. Şimdi altını kısıyorum ocağımın ve su ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, suyumu ekledim. Suyu göz kararı olarak yapıyoruz ama bu ölçüde büyük tas hamura ben yaklaşık 1 litre kadar, hatta 1,5 litre kadar su koydum arkadaşlar. 1,5 litreyi neden koydum? Çünkü kaynarken biraz da buharlaşıp uçacak. En azından hamurlarım da beklerken, dinlenirken biraz daha fazla şişeceği için bu şekilde yaptım. Ve hemen o kapağını kapatıyorum tenceremin. Kaynaması için bekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kaynayan salçalı, sarımsaklı suyumuzun içerisine ne yapıyoruz? Mantılarımızı döküyoruz. Yavaş yavaş. Evet, şu şekilde koymuş olduk. Ve içerisine hemen ne yapıyoruz? Bir çay kaşığı kadar limon tuzumuzu da döküyoruz. Ve güzelce kaynaması için tuzumuzu döktükten sonra bekleteceğiz. Ne demiştik? Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da üzerine serpiyoruz. Evet, yemeğimiz kaynadıktan sonra pişmiş olacak. Hepimize şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Şu anda yemeğim pişmiş bulunuyor ve üzerine mis kokulu naneyi serpiyorum. İstediğiniz kadar serpebilirsiniz. Ben bu kadarla yetiniyorum. Takriben bir tatlı kaşığı kadar nane serptim.